Bahar. Ne bakıyorsun kız? Al bunları. Çık apartmanın tepesine. Başla yukarıdan aşağı silmeye. Hadi.
Anne ne merdiveni ne Bahar'ı. Bu işi Bahar yapsın diye mi istedin sen?
Kız bu yaştan sonra ben mi sileyim? Lafa gelince dili pabuç gibi. O da siler işte.
Anne saçmalama ya. Olur mu öyle şey?
Bundan sonra konak yok. Kadir yok. Zaten hayattayken de bir işe yaramıyordu. Herkes çalışacak. Anlaşıldı mı? Tahsil hayatınız buraya kadar Bahar Hanım. Ben öyle şoför Ahmet gibi her gün seni okula arabayla götürüp getirttiremem. Hadi. Biz nasıl alıştıysak fakirliğe o da alışacak. Hadi kalk.
Okul işini sonra konuşuruz. Ama bırak da merdivenleri ben sileyim.
Bak Filiz deli etme beni. İki lafını dinledik diye adam sanma kendini.
Tamam. Ben yaparım, kavga etmeyin siz.
Yürü kız hadi. Tut şunu. Adam gibi tut hadi, beni sinir etme.
Anne neden merdivenleri o siliyor?
Parası yok belki de anneciğim.
Babasından istesin o zaman.
Belki annesi babası da yok. Bak sen ne şanslı bir çocuksun.
Bahar'cığım, versen onları bana. Hadi geç içeri bir banyo yap da kendine gel.
Peki.
Hop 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 hop. Yok daha işim bitmedi. Çık yukarı. Çöpleri topla herkesten.
Ama anne.
Hadi geç içeri. Sen de içeride anlatırsın. Yürü. Yürü kız.
Şey merhaba. Çöpünüz var mı?
Kimsin sen?
Biz bugün alt kata taşındık. Apartmanın işlerini de biz yapacağız bundan sonra.
Bir dakika.
Başka torba var mı?
Başka poşetimiz yok.
Şey bu torbanın ağzı açık. Dökülebilir.
Dikkatli taşınırsa bir şey olmaz. Batırdın.
Çok özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama ben size demiştim torbanın ağzı açık dökülebilir diye. Ah!
Hem suçlu hem güçlü.
Çok çok acıyor.
Acısını da doğru taşımasını öğren. Annem baban sana hiç terbiye vermemiş belli. Çöpleri sana taşıttığına göre baban da işe yaramazın biri.
Benim babam işe yaramaz değil. Benim babam bu dünyadaki en iyi insandır.
Bunun acısını senden soracağım.